PlayStation Türkiye ekranlarından ve yeni yılın ilk videosundan herkese selamlar, ben Özcan. PlayStation'da geçen ay video serimizin 2021 yılı adına son videosu olan Aralık videosuna hoş geldiniz. Bu videoda yeni çıkan oyunlara, bol bol yeni oyun duyurusuna, donanım tarafındaki bir gelişmeye ve bazı özel oyunlarımızdan gelen yeni haberlere ve dahasına bakıyoruz. Aralık ayında yeni çıkan oyunlara baktığımızda bizi ilk karşılayan yapım renkli dünyası ve hızlı platform yapısıyla dikkat çeken aksiyon macera oyunu Solar Ash oluyor. Antik medeniyetlerin terk edilmiş harabeleri ile dolu gerçeküstü bir hayal dünyasında oynadığımız yapım 2 Aralık'ta hem PS5 hem de PS4 için çıktı. 7 Aralık'ta ise bizi bir zaman döngüsüne hapseden farklı yapım 12 Minutes beğenimize sunuldu. Tek bir evde geçen oyunda 12 dakika süren bir zaman döngüsünde sıkışıyor ve aynı dehşeti defalarca yaşamak zorunda kalıyoruz. 14 Aralık'a geldiğimizde sevilen yapım Among Us'ın hem PS5 hem de PS4 için çıktığını görüyoruz. Kimsenin kimseye güvenemediği oyun kendine özgü görsel dünyası ve oynanış yapısıyla oyuncular tarafından çok sevildi. Online olarak 4 ile 15 kişiye kadar oynayabileceğimiz oyunda ekibimizden biri veya birkaçı herkesi öldürmeye niyetli bir sahtekar olabilir. Yine 14 Aralık'ta beğenimize sunulan bir başka yapım devasa bosslarıyla dikkat çeken Prey for the Gods oluyor. Devasa canavarları alt etmeye çalıştığımız oyun aynı zamanda hayatta kalmak için keşfetmeye ve üretmeye dayalı bir yapım. Ve ayın son dikkat çeken yeni oyunu 16 Aralık'ta çıkan Five Nights at Freddy's Security Breach. Oyunda Mega Pizzaplex'te gece vakti kapana kısılmış küçük bir çocuk olan Gregory olarak oynuyoruz. Ürküten tipleri ve korku öğeleriyle özellikle korku sevenlerin ilgisini çekecek oyunu hem PS5 hem de PS4'te oynayabilirsiniz. Aralık ayında çıkan yeni oyunlardan sonra sıra PlayStation özel oyunlarımızdan gelen yeni haberlerde. Bu yapımlardan ilki çok sevilen aksiyon macera oyunlarımız Uncharted 4 Bir Hırsızın Sonu ve Uncharted Kayıp Mirası tek bir pakette birleştiren Uncharted Hırsızlar Mirası koleksiyonu. Yapım adına 7 Aralık'ta yeni bir tanıtım fragmanı yayınlandı ve bazı özellikler tanıtıldı. Serinin çok sevilen bu iki oyununu remaster olarak beğenimize sunacak Hırsızlar Mirası koleksiyonu 28 Ocak 2022 tarihinde PS5 için çıkmış olacak. Hırsızlar Mirası koleksiyonunda oyunculara 3 boyutlu ses desteği ve DualSense'in uyarlanabilir tetikler desteği de sunulacak. Yenilenmiş görseller ve seslerin bizi beklediği yapımla ilgili yeni bilgileri de kanalımızda bulabileceksiniz. PlayStation özel yapımlarımızdan bir diğeri olan Horizon Forbidden West adına Aralık ayında 3 yeni video yayınlanarak oyunda bizi nelerin beklediğine dair ipuçları verilmiş oldu. Bu videolardan ilki 9 Aralık'ta düzenlenen The Game Awards etkinliğinde yayınlanan yeni tehditler videosuydu. Oyunda yer alacak bazı yeni makineleri hızlıca gördüğümüz video oyunu sabırsızlıkla bekleyenleri bir kez daha heyecanlandırdı.
Horizon Forbidden West adına yayınlanan bir başka video oyunda yer alacak diğer makinelerin videosuydu. Birbirinden tehlikeli mekanların ve yeni makinelerin yer alacağı oyun adına yayınlanan son video ise bizi dost ve düşman kabilelerle tanıştıran kabileler videosu oldu. Tüm bu yeni görüntülerle birlikte oyuncuları yeniden heyecanlandıran Horizon Forbidden West 18 Şubat'ta Türkçe altyazı seçeneğiyle hem PS5 hem de PS4 için beğenimize sunulacak.
At the eastern edge of the Sundom, the Oseram stake their claims on the frontier.
Ve Aralık ayında PlayStation özel yapımlarımızdan bir diğeri olan Gran Turismo 7 adına da iki yeni video yayınlanarak oyunda yer alacak bazı özellikler tanıtıldı. Bunlardan ilki 4 Aralık'ta yayınlanan Deep Forest pistini gösteren videoydu. Sadece oynanış görüntülerinin yer aldığı videoda Deep Forest pistindeki bir yarıştan kesitler sunuldu. Gran Turismo 7 adına yayınlanan bir diğer video ise oyunun PS5 özelliklerini tanıtan bir videoydu.
そ うですね。PS5 の
The performance of the PS5 gives us, for the first time, something we've been striving for throughout the Gran Turismo series.
DualSense'in uyarlanabilir tetikler ve dokunsal geri bildirim özelliğini kullanacak yapımda ayrıca Ray Tracing, HDR, hızlı yükleme süreleri, 4K ve 60 FPS ile 3 boyutlu ses desteği de oyunculara sunulacak.
I personally feel that we finally achieved a level of realism that's kind of tangible.
Gran Turismo 7 4 Mart 2022 tarihinde hem PS5 hem de PS4 için Türkçe menü ve Türkçe altyazı desteğiyle çıkıyor.
In terms of how haptic feedback and adaptive triggers are used, one way these are used is to recreate the feel of the brakes.
Aralık ayının bir diğer önemli gelişmesi sinema tarihinin önemli yapımlarından biri olan The Matrix serisinin temel alındığı The Matrix Awakens Unreal Engine 5 deneyimi oldu. Sadece PS5 için Türkçe menü ve altyazı olarak sunulan ve 9 Aralık'tan itibaren ücretsiz olarak oynanabilen bu teknoloji demosuyla oyunlar adına gelecekte bizi nelerin bekleyebileceğine dair ipuçları görmüş olduk. Hem arabalı kovalamaca sahnelerini oynamamıza hem de şehirde özgürce dolaşabilmemize izin veren teknoloji demosunu siz de PS5 için indirip ücretsiz olarak deneyimleyebilirsiniz. Ayrıca The Matrix Awakens Unreal Engine 5 deneyimi videomuzu da kanalımızda izleyebilirsiniz. Geçtiğimiz ayın bir diğer önemli gelişmesi donanım ailesi tarafından geldi. Hali hazırda Midnight Black ve Cosmic Red gibi iki özel rengi bulunan DualSense Galaxy renkleri ailesi için 3 yeni renk DualSense duyuruldu. Böylece 13 Aralık'ta duyurulan Starlight Blue, Galactic Purple ve Nova Pink isimli yeni renk DualSense'lerle birlikte toplamda 6 renk seçeneğimiz oluyor. Yakın zamanda ülkemizde de bulabileceğimiz 3 yeni renk kontrolcü DualSense Galaxy renk ailesini genişletirken farklı renkteki kontrolcüleri seven oyuncular tarafından da ilgiyle karşılandı.
And when I recall, I see it true.
Ve ayın son önemli olayı 9 Aralık'ta düzenlenen The Game Awards etkinliği ve etkinlikte duyurulan yeni oyunlarla çok beklenen yapımların yeni tanıtım fragmanları oldu.
In the light
Heyecan yaratan yeni oyun duyuruları arasında Alan Wake 2, Star Wars Eclipse, Steel Rising, Metal Hellsinger, Slitterhead, Sonic Frontiers, Evil West ve Cuphead DLC'si The Delicious Last Course gibi duyurular vardı. Ayrıca sabırsızlıkla beklenen Horizon Forbidden West, Elden Ring, Forspoken, A Plague Tale Requiem, Dying Light 2, Saints Row ve The Lord of the Rings Gollum gibi oyunların da yeni videoları yayınlandı.
whatever comes, conqueror of the star.
Böylece oldukça yoğun geçen etkinlik oyun dünyasında ses getirmeyi başardı.
Böylece bir PlayStation'da geçen ay videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar.
After generations of bloodshed,
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve güncel haberler için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın.
they now cling to a fragile peace.
Önümüzde koskoca bir 2022 yılı ve heyecanla beklediğimiz büyük yapımlar var.
Faced with a new enemy,
Yeni oyunlarda ve videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Regalla and her rebels.
For those who prove worthy, paradise awaits. To those who prove false, behold your grim fate.